Dinliyorum.
Söyleyecek bir şeyim yok. Söyleyeceklerimi mahkemede söyledim.
Alenen suç işledin. Sen bayağı hakimin karşısında yalan söyledin. Biz birlikte olamayız.
Biliyorum, evet.
Ne yapacağız peki?
Şu suratın halini görünce daha da korktum. Giymeyeceğim çünkü.
Şeyda da gelinlikle çıktı evinden.
Ama olayda benim abimin hiçbir suçu yok.
Sen de aynı o şekilde beyazları giyip geleceksin bana.
Şeyda.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videoya başlamadan önce sizden ricamdır kanalıma abone olup beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mahkeme bitti ve mahkemeden çıktılar. İki tane koskocaman Cihan Albora ve Alya Albora arkadaşlar, avukatlar da geriden geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani mahkemede istediğimiz gibi biraz sonuçlandı ve mahkeme boşamayı reddetti arkadaşlar. Tabii ki bu da bizim hoşumuza gitmedi mi? Gitti arkadaşlar. Peki arkadaşlar, madem hoşuma uzağa gitti, üzerine konuşalım. Şimdi devam ediyoruz. Diğer konulara geçiyoruz. Konu çok. Şimdi burada arkadaşlar diyor ki biz birlikte olamayız diyor. Yani Cihan da biliyorum evet diyor. Şimdi bunlar birlikte olacak mı olmayacak mı arkadaşlar? Bir şey var arada. Evet arkadaşlar, Demir de gitmiş şeye gelinlik getirmiş. Adını bile söylemek istemiyorum. Çünkü o çok gözümden düştü arkadaşlar. O gözümden artık bir yılan gibi açıkçası, ben asla destekleyemem. Adını söylemek istemiyorum. Zerrin midir ne midir? Adını söylemek bile bana şey geliyor arkadaşlar. Çünkü hep ihanete meyilli. Kaya'yı diğer kişiyle hemen şey yapacaktı, evlenecekti onunla, hemen Kaya'yı bırakmaya başladı. Bu sefer diğeri yok oldu. Bu sefer geldi bununla evlenmeye karar verdi. Sen ne biçim bir insan, ne biçim bir karakter, ne biçim bir oyunculuk. Ben onun yerinde olsam diyeceğim ki ben bu oyunculuğu oynamayacağım diyeceğim kardeşim ya. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç sanki bir şey olmamış gibi kendi kıyafetini giyerek başını dik tutmaya çalışıyor. Yazıklar olsun. Arkadaşlar Şahin de cezaevinde hala. Yani bıraksa Cihan Albora her şeyi halledecek de maalesef herkes kendi kafana göre takıldığı için iş hal olmuyor. Ve en sonunda arkadaşlar gördüğünüz gibi Kaya hastanelik oldu. Yatıyor artık, ne olduysa çocuğu hep o Zerrin denen kendini bilmez için. Arkadaşlar bunları yorumlarda konuşalım sizden rica ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.